Yeah, I'ma make this shit hot.
Ya.
Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım.
Team match, let's go.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün P U B G oynuyorum ve arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, like atmayı unutmayınız diyorum. Bugün ekiple ölüm maçı yapıyorum.
The blue team has scored for the first time!
Abi gelmeyin. Bir dakika. Aynen.
Clear!
Bir düşsen.
Expired!
Abi dalın. Dalın.
Killing spree for the blue team!
Allahu Ekber.
Clear! Kill!
Düş bir sen.
Reloading!
Ya aga be nasıl öldürebiliyorsunuz? Ekipçe gelirsiniz tabi öldürsünüz. Ve de arkadaşlar ee, kilimizi yükseltmeye çalışacağız burada. Bakalım en fazla kaç kill yapabiliyormuşuz. Bir dakika. Abi şu kaskı bir ver.
Target down!
Selamünaleyküm.
Nice shot!
The blue team is in the lead.
Abi koruyun beni, canım çok az. Canım çok az. Abi buraya runik güç getirseler ne güzel olur.
Dead!
Ver şunu. Abi M iki yüz kırk dokuz adamlarda M dört var ki abi. Yani.
Ya. Abi nasıl bir iş ya? Nasıl bir iş ya? Abi bekle.
Clear!
Sen bir düş.
Reloading!
Tamam mı?
Nice shot!
Sen de bir düş. Abi adam düşmedi.
Expired!
Şimdi düştü. Sakin abi. Sakin bir dakika. Şu yeleği de alabilirsem.
Cover me! Great! You're about to win!
The blue team is about to win! Killing spree for the blue team!
Şimdi bir düş.
Reloading! No mercy!
Aa, on üç ki şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım.
Blue team victory!
Ya arkadaşlar bu arada yanımızda Mert de vardı. Mert son atışı yaptı arkadaşlar. <sighs> Aga be. Kaç kilimiz varmış arkadaşlar? Bakalım bir. Devam. Devam diyelim bakalım. on üç. Ya kaç kill?